Merhaba, ben Ceren, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere isimli bir kapı süsü yapımını anlatacağım. Herhangi bir teknik bilmenize gerek kalmadan çok güzel, çok tatlı bir kapı süsü elde edeceğiz. Makrome örme, örme tekniği var içerisinde bir tane. Dilerseniz yapabilirsiniz, dilerseniz onu eklemeseniz de olur ama o da oldukça kolay bir teknik. Bu şekilde süslediğim isimli bir e, kapı süsü elde edeceğiz birlikte. Bu kapı süsünü yaparken ben bir tane ahşap kasnak kullandım. Onun dışında tabii ki isim eklediğimiz için o isimli şablona ihtiyacınız var. Onu da nereden satın aldığımı açıklamalar kısmına eklerim. Oldukça cüzi bir miktara satın aldım ve sadece bu isim kısmını kullandım. Satın aldığınızda bu şekilde geliyor ürün size, üzerine yapıştırılmadan. İsterseniz arkadaki beyaz plakayı da kullanabiliyorsunuz. Fakat ben ahşap görüntüsü istediğim için, ahşap kasnak istediğim için onu kullanarak yaptım. İlk olarak yazıyı söküyorum. Dediğim gibi beyaz plakayı kullanmıyorum. Kasnağa yazıyı sabitlemek için arkasına e, herhangi bir kumaş gerebilirsiniz. Çuval bezi gibi bir şey gerebilirsiniz. Fakat ben bunu jüt ipiyle yapmayı tercih ettim. İpi kasnağın etrafına sararak böyle e, beş altı santimetre genişliğinde bir e, dekor elde edeceğim. Bunun için ilk olarak ipi bağlıyorum. Bağladıktan sonra bir bu taraftan bir karşı taraftan geçirerek sıkı bir e, şerit elde edeceğim. Bunu yaparken biraz gergin yapmaya dikkat ediyorum. Yapamazsanız en sonunda yine ipi germeyi de bir şekilde göstereceğim. Oldukça kolay. Son durumda da silikonla sabitleyerek bunun hareket etmez bir durumda olmasını sağlıyoruz. İpi gördüğünüz gibi iki şekilde geçiriyorum. Sonra karşı tarafa geçiyorum. Karşı tarafta da aynı işlemi yapıyoruz. Bu şekilde ne kadar kalınlıkta isterseniz o kadar kalınlığa kadar ipi sarabilirsiniz. Videonun çok uzun olmaması adına bazı bölümleri hızlandırıyorum. Dilerseniz siz sağ üst köşedeki oynatma ayarları bölümünden videoyu yavaşlatarak da izleyebilirsiniz.
Bu şekilde istediğim genişliğe ulaştım. Burada ister istemez ipi sararken bir miktar gevşemeler oldu. İpi sırasıyla böyle arka taraftan çekiştirerek istediğimiz gerginliğe ulaştırıyoruz. Mutlaka bu kısmın gergin olmasına dikkat edin. Çünkü üzerine yazıyı yapıştırmak daha kolay olacak. Eğer gevşek olursa bir takım potluklar oluşacak. O yüzden mutlaka bu gerdirme işlemini yapmamız gerekiyor. Tamamıyla gergin olduğuna inandıktan sonra da ipi kesip bağlıyorum. Bağladıktan sonra iki tarafta da bağladığım kısımdaki uçları silikonla sabitliyorum ki bu beş altı santimlik genişliğindeki bölümümüz aşağı yukarı bir şekilde kayar durumda olmasın diye. Evet, şerit olarak istediğim kısım tamamlandı. Yazı da üzerinde güzel göründü. O yüzden bu şekilde yeterli. Yazıyı daha sonra yapıştıracağım. Çünkü çok hassas. Alttaki ipleri iplerle oynama yaparken yazının düşmesini istemiyorum. Altta ipleri eklerken de makrome ipi kullandım. E, püsküllü ve bu açılabilir iplerden. Siz elinizde var olan herhangi istediğiniz renkteki ipleri kullanarak da yapabilirsiniz. Aynı zamanda aynı tonlarda dantel şeritler satın aldım ben. Bu dantel şeritleri de aralara ekleyerek güzel bir görünüm sağlayacağım. Hepsinin boyunu bir metre olarak kestim. Toplam uzunluğu ikiye katladığım zaman e, yarım metre şeklinde olacak. İpi nasıl bağladığıma gelecek olursak ipi tam ortadan ikiye katladıktan sonra bu şekilde kasnağın altından geçiriyoruz. Ortasındaki boşluktan ipi çekiyoruz. Çok zor bir şey yok. Oldukça kolay bir bağlama yöntemi. Bu şekilde önce püsküllü iplerden taktım. Daha sonra normal üç milimetre kullandığım makrome iplerinden geçiş yapacağım.
İplerin yoğunluğuna ve sıklığına siz istediğiniz gibi karar verebilirsiniz. Bu aşamada ipleri taktıkça gözünüze az ya da çok gelen göre değişiklikler yapabilirsiniz. Şimdi ipin çeşidini değiştirerek aralara üç milimetre makrome ipleri ekliyorum. Yine aynı teknikle ekleme yapıyoruz. Kasnağın tam ortasına eklediğim iplerde bir örgü tekniği kullanacağım. Makromedeki kare düğüm tekniğini. Burada ipleri keserken normalde diğerlerini birer metre uzunluğunda kesmiştim ama bunu yaklaşık sekiz katı daha fazla kesmek gerekiyor. Yani sekiz metre uzunluğunda ipi keserek, e, bağlama tekniğini gerçekleştirdim. Şimdi örgüye bakalım. Örgü yaparken önce sağ taraftan böyle bir daire yapıyorum. Daha sonra en soldaki ipi önce alttaki ipin üzerinden, daha sonra da arka taraftan dairenin içinden çekerek ilk düğümümü gerçekleştiriyorum. Bundan sonra hepsinde aynısını yapacağız. Ortadaki iki tane ipi hiç örmüyorsunuz. Onlar bizim sabit iplerimiz. Sağ taraftan bir halka yapıyorsunuz. Böyle ters C şeklinde, hatta D şeklinde. Sol taraftaki ipi üstten, sonra da alttan halkanın içerisinden çekerek düğümü oluşturuyorsunuz. Dilerseniz bu aşamayı daha detaylı anlattığım makrome düğüm teknikleri videom var. Onu da açıklamalar kısmına eklerim. Oradan da faydalanabilirsiniz. Ama bence oldukça kolay anlaşılır bir model. İnceleyerek de oldukça rahat yapabilirsiniz. Burası zorunlu değil. Yapmasanız da olur. Fakat ben farklı bir doku, farklı bir görüntü katmasını istediğim için bu aşamayı da gerçekleştirdim. Bu kare düğümleri yaparken örgünüz sürekli olarak kıvrılacak, kıvrık bir görüntü elde edeceksiniz. O yüzden eğer bu aşamaları yaparken örgünüz kıvrılıyorsa bir sorun olduğunu düşünmeyin. Görsel olarak o şekilde. Kare düğüm kısmını bitirdim. Uçlarını yapacağımız eklemeleri daha sonra göstereceğim. Bu aşamada aralara, gözüme güzel görünen yerlere dantel şeritleri ekleyeceğim.
Yine doku değişikliği istediğim yerlerde de üç milimetre makrome ipi kullanacağım. E, ister püsküllü ipten, ister normal ipten, ister dantelden bu şekilde gözüme güzel görünen yerlere eklemeler yaparak püskül kısımlarını tamamlıyorum. Yine farklı bir görünüm kazansın istediğim için elimde ahşap boncuklar vardı. Bu ahşap boncukları da araya eklemek istedim. Ahşap boncukları bir ipe dizdim. Diğer iplerle aynı boyutta olacak şekilde. Daha sonra bu ipi e, kasnağa normal bir şekilde düğümleyerek bağladım. Diğer türlü bağlarsak açılma ihtimali var. O yüzden ince bir ipe dizdiğim için rahatlıkla düğüm yapıp düğümü saklayabildim. En altına birkaç yere püskül eklemek istedim. Bir ördüğümüz makrome düğüm tekniğiyle yaptığımız yere, iki tane de yan tarafına. Şimdi püskül yapımını anlatacağım. Yaklaşık yirmi santimetre uzunluğunda makrome iplerinden kestim altı tane. Bunların hepsini aynı hizaya getiriyorum. Bunlardan biraz daha uzun kestiğim diğer iple tam orta noktasından bağlıyorum. Bunu yaparken altta kalan iplerin tam orta noktasından bağlandığına emin olun. Birkaç tanesi aradan farklılık gösterebilir ama genel olarak aynı boyda olmalı. Bir düğüm atıyorum. Bu bir düğümü attıktan sonra diğer püskülleri ters çeviriyorum. Elimde uzun olan ipi bunun etrafına sararak sabitleyeceğim.
Bu şekilde püskülümüzü oluşturmuş olduk. Alt kısımları istediğim boyda kesiyorum. Daha sonra bu taranabilir bir makrome ipi. O yüzden bunu tamamen tarayacağım bütün yönlerden ve tam bir püskül görüntüsü elde edeceğim. Bu şekilde üç tane püskül elde ettim. İlk püskülü dediğim gibi makrome tekniğiyle ördüğümüz ortadaki kısma yerleştireceğim. Bunun için en altta kalan ipleri kullanıyorum. Bu ipleri herhangi bir şey yapmadım, kesmedim. Sadece ortada kalan çok uzun ipleri kesebilirsiniz. Onun dışında kenardaki ipleri kullanarak e, geçişi yapacağız. Bunun için böyle bir plastik yün iğnesi kullanıyorum. İpin geçebileceği boyutta bir deliği olması yeterli. İstediğiniz iğneyi kullanabilirsiniz. İpi ortadaki, e, iğneyi ortadaki iplere geçirdim. Daha sonra püskülün tepesinden geçiriyorum ve bu şekilde bağlayacağım. Ortadaki diğer iple bağlayarak sabitliyorum. Ee, diğer kalan yandaki iki tane ipi de yukarıya çekeceğim iğne yardımıyla. Diğer iki püskülü de ince bir ipe geçireceğim. Yukarıdan herhangi bir görüntüsü olsun istemiyorum. Sadece alt kısımlarda püskül görüntüsü istiyorum. Bu şekilde istediğim karşılıklı iki noktaya sabitleyeceğim.
Püskülleri de sabitledim. E, istediğim duruma ulaştı. Daha sonrasında alt kısımlara biraz daha püskül eklemesi yaptım. Biraz daha ip eklemesi yaptım. Daha yoğun bir görüntü elde etmek için. Şimdi yazıyı yapıştırabilirim. Yazıyı yine bir silikon yardımıyla sabitledim. İlk aşamada elde ettiğim görüntü bu şekilde oldu. Dilerseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama daha sonrasında ben biraz renk istediğini düşündüm ve e, bu kuru çiçekler aklıma geldi. Kuru çiçeklerle ekleme yaparak daha renkli bir hale getirdim. O aşamada da siz dilediğiniz kuru çiçeği kullanarak kenarlarına bir silikon yardımıyla yapıştırarak görüntüyü tamamlayabilirsiniz. Oldukça ucuz bir maliyete böyle güzel bir kapı süsü elde etmiş olduk. Hem kendi emeğiniz olduğu için daha çok hoşunuza giderek kullanacağınızı düşünüyorum. Hem de istediğiniz eklemeleri, çıkarmaları yaparak kendi zevkinize göre düzenleyebildiğiniz için çok kullanışlı bir model olduğunu düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bu gibi videolarımdan anında haberdar olmak için de zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.